Al şimdilik balık e, yumurtası ye havyar.
Merhaba. Başlıyoruz.
Bana ben bunu istemiyorum.
Tamam.
Ha.
Tamam hemen gidiyorum. Hemen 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 hemen. Ne yapacağım ben ya arkadaşlar? Kutu ya bunlar.
<laughs> Kapımı açarım.
Köpeklerle nasıl başa çıkacağım ben? Oo. Allah Allah. Geliyor işte be.
Ya hayırdır o bloğu niye kırıyorsun?
Git lan. Aa, kavgaya başladılar. Dur be. Of arkadaşlar sandal harbi büyüyor lan. Benim sayemde büyütüyorlar ya sandalı.
Gel be.
Bence de.
Kes.
Evet, alın alın bir dakika sakin olun lütfen. Alın ben size şöyle havyar vereyim, balık vereyim. Buyurun.
Lan evet ne diyorsun oğlum? Oturun lan. Bir daha bana havyar getirme. Seni bir lan.
Ama bak etrafta köpek balıkları olabilir bak. Beni yiyebilirler.
Ha, seni ben yiyeceğim. Köpek balıkları zaten bizim teyzenin oğlu ya.
Ya bu ne ya? Bir köpek balıklarıyla uğraşıyorum. Aa, köpek balığı sakin ol canım benim. Tamam mı? Sakin ol.
Sakin ol bak şunu alacağım tamam mı? Hedefim şuradaki tahta parçasını almak.
Aa, aa saldırıyor. İmdat. İmdat.
Ya bıraksana bıraksana bak.
Aa, aa.
Çok fazla geç içeri geç.
Yo yo ben onu ya yedim ben onu. Tamam ya.
Oğlum onlar düşman olmasın bize, ne yaptın?
Aa oğlum siz manyak mısınız? Köpek balıklarıyla nasıl bir akrabalığınız olabilir? Tabii ki de düşmanlar size.
Köpek onlar balık.
Denizde yaşıyor. Siz karada nasıl birbirinizi tanıyıp gördünüz ki şimdiye kadar?
Pek sorgulama.
Neyse tamam ee, beyler ben şimdi kendime tekne aldım tamam mı? Dişini nasıl kocaman dişiyle. Vallahi yemin ederim benim kafam kadar ya. Neyse beyler ben size daha iyi balıklar bulmak için yolculuğa çıkıyorum tamam mı?
Hadi git.
He tamam geri gel
Ay
Hızlı.
tamam mı?
dibe battım. Tamam tamam sorun sorun değil. Ya şuradan bir gidelim arkadaşlar. Ben onlara ne yapacağımı biliyorum ya. Beni esir aldılar ya resmen. Vallahi bu ne ya? Aa boğuluyor boğuluyor. Bir dakika ben bu tekneyi Aa, burada bir yer var.
Pardon kuzenim, kuzenim yanımda da.
Bir dakika oraya gidebilirim. Hadi ben niye tekneye böyle biniyorum arkadaş anlamadım ki.
Tunaha selam ver.
Neyse şuradan bir gidelim.
Tunaha selam ver.
Ay güzel bir yer lan burası.
Tunaha merhaba ya. Evet evet.
Aa ya ya be.
Sen ne yapıyorsun?
Neyse
Yeşim
Ne yapıyorsun?
şuradan şöyle atlayalım.
kanalı.
Bakalım burada bir şey var mı, herhangi bir şey?
Resim kaldı.
Aa hiçbir şey yok ki ya burada. Ya.
İsmim
Neyse bir dakika şuradan bir döneyim arkadaşlar. Şimdi vallahi tekneyi falan kaybederim.
Tamam.
Al başına belayı ya.
Şimdi boyama var.
Şimdi şuradan şöyle bir araştırmaya devam edeyim.
Arkadaşlar şimdi boyayacağım.
Amacım şöyle güzel bir kılıç bulmak. Kılıçla paramparça ederim arkadaşlar ya. Aa boğuluyor.
Boyalar.
Ne lan orada sandık var yemin ederim ben.
Yeni. Ne kadar değil mi?
Helal lan kedi göz. Bir dakika. Ha, yemin ederim kılıç buldum. Bir dakika bunları da alayım ne olur ne olmaz. Vallahi arkadaşlar sarmaşık, ip çöp diyerek geçmeyelim.
Üstümüz.
Alalım hepsini. Tamam şimdi şu tekneye bineyim bir. Oh tamam.
Sağ misafirlikler.
Bir tane kılıcımız var.
Üstüme bakmayın.
Yam yam be.
Erkek değil.
Şimdi şu sandalı bir gideyim bakayım.
Benim. Bak benim.
Aa dur. Ha lan ağaç mı koydular lan neyse. Şuradan hızlıca gideceğim arkadaşlar ve onlara krala kim olduğumu bizzat göstereceğim.
Ulan nerede bol bodun?
Vallahi bekleyin lan siz. Bir dakika şuradan bir gidelim. Gel gel gel. Beyler imdat yardım edin. Yardım.
Ne oğlum? Kaçma kaçtı lan.
Ne oldu biliyor musunuz?
Al kaç.
Balta mı? Dur dur şuraya meşale koyayım.
Koyayım al. Heh, ne oldu söyle söyle.
Ne oldu biliyor musunuz mu? Taş kılıç buldum. Artık artık ben sizin lideriniz.
Dören nerede?
Tamam mı? Tüm eşyalarınızı verin lan. Bak vallahi öldürürüm.
Hı?
Yemin ederim öldürürüm. Verin. Verin.
Beren nereye koyuyorsun?
Köpekler korkusuz da korkusuzsa kediler de psikopattır lan. Verin lan eşyalarınızı. Aa, ver, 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 ver. Her şeyi verin. Her şey, her şey. Ne? Ver lan. Var ya yemin ederim bir gram düşünmeden öldürürüm sen. Ver.
Ben şey internete bağlanır mısınız?
Ana çok güzel bir soru. Beren.
Hiçbir yere ayrılmayın.
Ben hiç bilmiyorum ki internet açıldı. Dur hemen ablanı çağıralım.
Cingom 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 bim cingom bim. Aa. Cingom cingom bim.
Bayağı düştü.
Hala mı çekiyor?
Beren.
Size bir şey de ekleyeceğim.
Tu- Tunahan'a internet bağlanıversene.
İstemedi.
Neden? Daha bak ben, ben Beren telefonunu.
Hayır. Ha, hayır sadece oyun oyun internetli de oyun internette o zaman internet çekiyormuş.
Tamam sen ba bağlanıversin abla.
Tamam. Bay bay.